Bizim hani bize uygunsa, bize uyumluysa bu konuda devam ediyoruz, evet.
Harikasın.
Daha da büyümek istiyoruz aslında.
Ne güzel, harika bir şey.
Daha da büyüyeceğiz inşallah.
Şimdi biz ne zaman Best Ladies'e geleceğiz?
<laughs> Evet.
Bütün takımla ne zaman röportaj yapacağız?
<laughs> Evet.
Önümüzde Eylül ayı içerisinde böyle Eylül sonu gibi.
Herkes gelse şimdi biraz tatilde olan arkadaşlarım, hepsini tanımanızı çok isterim.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Hepimiz sizi oynarken görmek istiyoruz şöyle.
Hepsi birbirinden kıymetli çünkü gerçekten çok seviyorum hepsini. Evet, onlar. Ben şu anda oynayamıyorum, biraz bileğimde bir sakatlık var.
Öyle mi?
Evet, iyileşmeyi bekliyorum. Bir Çanakkale turnuvasında sakatlandım bileğimden.
Ay.
Onun iyileşmesini bekliyorum. Onun da şeyini yaşıyorum tabii ki. Çünkü gerçekten hani alışınca 2 aydır oynayamıyorum. Onun eksikliğini hissediyorum. Çünkü vücut istiyor o spor yapmayı, işte o koşmayı.
Hmm.
Hani çok iyi gelen bir şey. Gerçekten hani her sabah yürüyüş de yapan olabilir. Yani spor yapsınlar yani gerçekten yaşı yok bunun. Yani hani spor şart, basketbol <laughs> oynasınlar.
Bana lazım. Ben sadece yürüyüş yapıyorum.
Bırakanlar gelsin, daha çok takım olsun.
Evet.
Yani.